Oldu. Yeni bir hoparlör sistemi kurdum ve amfiyi kuantum sürücüsüne bağladım.
Kuantum sürücüsü mü dedin? Coop, ses sistemini yenilemeye çalıştığın son defa neler olduğunu hatırlıyor musun acaba?
Oo, müthiş. Ha, evet, pekala o beta testiydi. Ses cihazlarını denemiştim.
Doğru. Peki bu sefer nasıl oldu?
Dinle ve gör. Ha? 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 Ha, anlayamıyorum. Neden hiçbir şey olmuyor?
Sanırım oluyor.
Vay canına.
Neredeyiz biz?
Sanırım senin radyon evrende bir zaman tüneli oluşturuyor.
Bu kötü bir şey mi?
Bunu seni nereye götüreceğini bilmediğin durumlarda evet.
Hey, endişelenmeyin. Bizi geri götüreceğim. Pekala, normal sürüş sistemiyle geri dönebiliriz değil mi?
Coop, bilinen ya da bilinmeyen uzayda herhangi bir yerde olabiliriz.
Uzay ne kadar büyük olabilir ki?
Şu dev robota sorabiliriz. Baksanıza bizi öldürecekmiş gibi duruyor.
Living here in Jersey, fighting villains from afar. You gotta find first gear in your giant robot car. You dig giant robots, I dig giant robots, we dig giant robots, just dig giant robots. Nice.
Megas'ın yeni ses sistemi.
Özür dilerim.
Ne dedi? Hey!
Dev robotun gitmesine izin ver Kup. Eğer dev robotlardan uzak durursak başımız derde girmez.
Belki bize nerede olduğumuzu söyleyebilir.
Aa dostum, yön sormaktan nefret ederim ben. Hey dostum, sizin çiçek düzenleme veya ne yapıyorsanız onu bölmek istemiyorum ama dünyaya nasıl gidileceğini biliyor musunuz?
Dünya mı? Dünya nedir?
Bir gezegen sizinkine benziyor. Philadelphia tarzı sandviçler ve video oyunları bilirsiniz. Dünya. Dünya!
Onlar sağır değil Coop.
Başka gezegenler mi var? Dünya. Bekleyin. Dünyayı biliyorum. Galiba hatırlıyorum.
Buradan neden ayrılmak istiyorsun sayı 12?
Sayı 12 mi? Oh, seni anladım. Hayır, benim adım Kup. Bu sadece Megas'ın yarış numarası. Bilirsin, onu daha çekici yapmak için.
Biz eve dönmeye çalışıyoruz. Nerede olduğumuzu biliyor musunuz?
Evet, belki bize yolu gösterebilirsiniz. Sırtınızda turbo kanatlarınız var. Uçabilirsiniz değil mi?
Uçmak mı? Ben uçabilir miyim? Uçabiliyorum.
Evet, hatırlanacak başka bir şey daha yaptın.
Ben uçabilirim.
Güvenlik ihlali kaldırıldı. Kaçış girişimi engellendi.
Bu da ne? Hey, o robot bize dönüş yolunu gösterecekti.
Sayı 12. Burada ne yapıyorsunuz?
Hayır, sayı 12 değil. İsmim Kup. Şimdi benimle söyleyin bakalım. Kup. Kup.
Kup.
Evet, tamam gördüm.
Coop!
Tamam, ne yapacaklarını anladım.
Hey! Yardım ister misiniz?
Bize karşı gelmemeleri gerektiğini biliyorlar.
Öyle mi? Pekala ama ben bilmiyorum.
Bir şeyler yap Kup.
Batarya imkansız düşük yüksek.
İşe yaramıyor.
Elektrik arızası bütün sistemleri etkisiz kıldı. Roketler ve silahlar devre dışı.
Al işte, böyle olacağını size söylemiştim.
Onu eski durumuna getirin. Kiyer sayı 12 ile şahsen ilgilenmek isteyecektir.
Olamaz. Bir şeyler bana bunun iyi olmadığını söylüyor.
Bizi buradan dışarıya çıkartabilirim. Eğer bu düğmeye... O. Kiva, bizi buradan çıkartsana.
Deniyorum ama bütün alt sistemler hasar görmüş.
Hey, şu bize yolu gösterecek robottu.
Hayır, hayır, beni bırakın. Bırakın gideyim.
Yapay zeka bir çeşit baş belası teknoloji. Özellikle siz metal yığınları burada hizmet etmek için bulunduğunuzu unuttuğunuz zamanlarda. Sayı 32, sen kaçabileceğini mi düşündün?
Ben bir sayı değilim. Ben bir makineyim.
Bu tarz düşüncelere son verdiğimizi sanıyordum. Pekala. İkinci defa bir kaçış girişiminde bulunamayacaksın. Onu sandalyeye oturtun.
Hayır, sandalye olmaz. Hayır, yapmayın. Hatırlıyorum. Ne olduğunu hatırlıyorum.
Endişelenme. Söz veriyorum arkadaşın sayı 12 bahçede yine senin yanında olacak.
Ha, Kup. Benim adım Kup. K-U-P. Kup. Hatırlamak bu kadar zor mu?
Yeniden programlama işlemi başladı.
Yeniden programlama işlemi tamamlandı.
Ne için programlandın? İşte burada görmek istediğimiz sağlıklı bir davranış biçimi. Şimdi işine geri dön. Senin neden problem yarattığını bilmiyorum sayı 12. Biz size yardım etmeye çalışıyoruz.
Bunun bir hata olduğunu ona söylememiz gerek.
Yapamam. Sistemler hala çalışmıyor.
Eğer yapmazsan bizi kızartacak.
Yeniden programlama işlemi başladı.
Aa! Durun. Ben iyiyim.
Evet. Neler oluyor?
Sanırım bu cihaz sadece yapay zeka işletim düzeni olan robotları etkiliyor.
<laughs> Onu duydun mu? Bize hiçbir şey yapamazsın. Çünkü bizde yapay zeka yok.
Sistem hatası. Programlama başarısız.
Enteresan.
Sistem hatası. Programlama başarısız.
Canlı varlıklar bir makineyi idare ediyor.
Bunu hafızana yaz dostum. Çünkü bir daha olmayacak.
Benim tesisime niçin zarar verdiniz?
Ben sadece yönümüzü soruyordum. Yön sorduğunda neler olduğunu gördün mü?
İki muhafızımı yok ettiniz. Benim en güçlü işçilerimden ikisini ve diğerini kurtarmaya çalıştınız. Zeka, yapay veya her neyse burada tehlikelidir.
O zaman sanırım biz iyiyiz.
Pekala, benim işçilerim tekrar etkilemenize izin vermeyeceğim.
Bence bu durum uzaylı yaratıkların beynimizi yıkamasından daha iyidir.
Ha, öyle mi?
Beynimizin yıkanması şu anda bana daha iyiymiş gibi geliyor.
Hey Kiva, biraz acele et lütfen.
Buradan hiçbir şey yapamıyorum. Füzyon sürücü üzerinde pozitif enerji yüklemesi yapacağım. Sıçramaya hazır ol Megas.
Aa, tabii doğru.
Ha evet, bunu biliyordum. Anladım. Evet, ufak bir sıçrama, anladım.
Anladım, tamam.
Dostum biraz çabuk ol.
En azından çok hızlı olacak.
Hayır! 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 Hayır!
Hayır.
Kup hadi başla.
Harikasın Kiva.
Kaçmalarına izin vermeyin. Onların çöp olmasını istiyorum.
İyi zamanlama Kiva.
Şimdi buradan çıkış yolunu bul.
Ve acele et.
Endişelenmeyin, sizi şimdi dışarıya çıkartıyorum.
Acil durumda kullanın.
Korkarım buradan bu kadar kolay ayrılamayacaksınız.
Buraya kadar kolay mıydı yani?
Bu kadar yeter. Pekala dostum. Bana göstermek istediğin başka bir şey var mı?
Son bir şey daha.
Ne yapmaya çalışıyor? Bize televizyon mu izletecek?
Ha, harika. Robotlar yardıma geliyor.
Nedense yardım için gelmediklerini hissediyorum.
Burada düzeni uzun zamandır kendi yöntemlerimle sağlıyordum. Ve şimdi yabancı birilerinin gelip benim yapay zeka programlama sistemimi mahvetmesine asla izin vermeyeceğim.
Hey çocuklar, beni hatırladınız mı? Benim size yardım etmeye çalışan iyi adamlardan.
Hadi Kup, ne bekliyorsun? Yok et onları.
Yapamam. Onlar kötü adamlar değil.
Ne olmuş? Bu seni daha önce durdurmazdı. Onlar beni ezmeden sen onları ez.
O bir verici istasyonu. Onu robotları kontrol etmek için kullanıyor.
Pekala seni beyin yıkayan canavar. Bizi parçalamaya çalıştın. Bir grup suçsuz robotu köle yaptın. Ve şimdi benim acılı nugatlarıma ulaşmamı geciktiriyorsun. Sana son bir şey söyleyeceğim dostum. Oyun bitti.
İki şey söyledin.
İki şey söyledim.
Tamam, her neyse işte.
İyi adamları incittin. Yani iyi adamları incitme demek istedim.
Gördünüz mü? İyi adamları incitmek zorunda kalmadım.
İstasyonu korumalıyız.
Bu canlarını yakmış mıdır?
<laughs> Gördünüz mü? Burada kontrol bende. Ve şimdi bu mekanik robotların sizi parçalara ayırmasını sağlayacağım.
Artık yapacak bir şey kalmadı gibi görünüyor. Kim eve dönmek ister?
Hayır. Artık buradaki düzeni değiştirme vakti gelmiş.
Hatırlıyorum.
Neler oldu?
Pekala. İşte bitti. Şimdi dünyaya nasıl gidileceğini hatırlamışsınızdır.
Dünya. Galaksi koordinatları Alfa 6, 7, 9.
İşte oldu.
<laughs> Harika. Teşekkürler çocuklar. Pekala arkadaşlar, sizinle olmak güzeldi. Ama artık yola çıkmam gerekiyor.
Ne yaptın sen? Kurduğum her şey bitti.
Elle kontrol.
Şaşırtıcı. Sen robotları kurtardın ve bunu yapmak için bir gezegen yok etmedin.
Evet doğru. Gelecek sefere yapacağız.
Bunun güzel olduğunu söyledim.
Omikron 1, Yüksek Güvenlikli Hapishane ve Yapay Zeka Rehabilitasyon Merkezi.
Evet Kup, sen gerçek bir kahramansın.
En azılı suçlular evreni yok etmek için özgür kaldı.
Evet Özgür. Artık bizi kontrol etmene izin vermeyeceğiz. Ve kurtarıcıma teşekkür ederim. Sanırım dünyayla ilgilenme zamanı geldi.